Hepinize Zemera Pro kanalından merhaba arkadaşlar. Ben Zemera Pro kanalının muhteşem sunucusu Zemera Pro. Bugün sizlerle eğlenceli bir video ile karşınızdayım. Siz de bence çok sevdiğiniz, benim de çok sevdiğim bir oyun bu. Bu oyun bu. Drav Just. Ravan nasılsın?
İyiyim.
Bir selam versene gel.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kendi tasarladığım mucit arabam var benim. Böyle kafasını böyle koyalım.
Kanka.
Evet arkadaşlar. Ya.
Bu çok kolay oldu.
Tek vuruşta alayım. Arkadaşlar size video çektikten sonra çok oynadım ben bu oyunu. Arkadaşlar lütfen Şeker Şirinli kanalına da like atıp hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Bir dakika böyle dursana, top atsın. Biraz arkaya.
Çünkü o da çok muhteşem videolar çekiyor. Lütfen ona da olun. Bana, yani beni seviyorsanız ona da olun. Aslında beni sevip onu sevmeyen bir kanal olmaz ama neyse yani.
Kazandı.
Evet.
Ya defa mı?
Ne?
Neden?
Bilmiyorum ki. Evet arkadaşlar. Lütfen Şeker Şirinli kanalına da abone olun. O da çok güzel videolar çekiyor. Bildirimler açın. Güzel yorumlar yazın. Olumsuz yorumlar yazmayın lütfen. Ondan sonra hiç like atın videolarına. Ben de zaten bu YouTube kanalını ondan o açtı önce, ben sonra açtım yani. Ona öğrenip açtım ben de. Eğer yani o olmasaydı benim YouTube kanalım olmaz, değil mi?
Evet.
Arkadaşlar çok bir şey istemiyorum. Benim de Şeker Şirinli kanalımda.
Baltaya baktım.
Benim kanalıma da, yani Zemera Pro kanalına da, Şeker Şirinli kanalına da videolarımıza, bütün videolarımıza like atın, abone olun ve gelecek videolardan da haberdar olmak için çana tıklamayı unutmayın. Orada çan var ya, bildirimler. Orada çan. Arkadaşlar nasıl söylesem bilmiyorum. Evet, neydi o kanalın ismi? Ve Miyoş Miyosel kanalı. Ay pardon, Ziban Miyoş kanalı ve Şaşı Başyabat kanalına da abone olmayı unutmayın lütfen. Onların da videolarına like atın ve bildirimleri açın lütfen.
Azman sen neden böyle tasarımlar yapıyorsun?
Ne bileyim valla. Hop! İşte bunun için düzeldik ya. Hoppa. Kafasını da attım. Artık benim için hiçbir şey. Anne! Evet. Onun üzerinden atlayabilirsem çok güzel olur. Hoppa. Ya.
Ne güzel bir dövüş gidiyor arkadaşlar. Ha, sağlarda ağlamak istiyorum resmen. Ay anne anne ne oluyor? Bu araba gitti iyice. Ay yeniden oynayacağım ben bunu arkadaşlar. 3 dakika oldu mu ya? Allah Allah. Arkadaşlar ben bir video yaptım.
Anne.
O da yorum videosu, bilirsiniz belki. Benim kanalıma bakanlar, izleyenler bilir. Lütfen o yorum videosuna da yani kendi istediğiniz oyunun yorumlarını yazın. Mesela orada Miyoş Miyosel kanalı, Game Turbo vesaire Şeker Şimdi kanalından falan şeyler var. Gelen ne bileyim istekler var. Ben de onların hepsini değerlendirmeye çalışıyorum. Zamanla artık. Anne! Tam da kazanacaktık ya.
Bu böyle iyi. Seninkinin altı gitti.
Çok kötü oldu ya. Bundan mı yeniden oynasak acaba?
Düştü.
Yeniden oynamaya ihtiyaç kalmadı arkadaşlar. Hemen düştü.
Ben senin ona bir tasarım yap.
İşte bu.
Böyle.
Don don rock. Yes. Kalkanla vurdum arkadaşlar, gördüyseniz. Arkadaşlar bu oyunu da herkese tavsiye ediyorum. Yani çok güzel bir oyun. Muhteşem. Hoppa, kazandım. Kazandık.
Sanki 8 ya.
Ne? Nasıl?
Teşekkürler yok. Top.
Şimdi görürsünüz siz top ateşini tüm de görün.
Şimdi sen yerinde bekle.
Top. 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 Top.
Top attı.
Oley. Arkadaşlar top burada en sevdiğim silahlardan biri.
Ve en sevdiğim silah.
Mızrak benimki. En sevdiğim silah. Bak bu ne kadar güzel dağılıyor. Bir vuruşta dağılıyor. Gördünüz mü?
Arkadaşlar lütfen yorumlar kısmında olumsuz yorumlarınızı yazmayın. Miyoş Miyose, ay pardon. Ne diyorum ya ben? Ziban Miyoş kanalında, Zemera Pro kanalında, yani benim kanalımda. Sonra Şeker Şirinli kanalında ve Şaşı Başavalt kanalında olumsuz yorumlarınızı lütfen yazmayın. Onlar biz yani istemiyoruz. Ondan sonra yazmayın olumsuz yorumları. Arkadaşlar Formula 1'e benzeyen bir araç yaptım. Hala dalmıyor. İki tane mızrakla ben nasıl dövüşeyim ya? Ama bu oyun satmıyor ya. Yetmiyor oyun. Ay parçaladılar resmen ya. Anne. Ne oluyor ya? Onların üzerinde kaldım arkadaşlar. Ne kadar şanslıyız ya. Arkadaşlar zaten o da yapamıyordu. Teslim olmak gibi bir şey oldu ama. Olsun. Hiç olmazsa rezil olmadık. Aa, baltamız gitti. Arkadaşlar dövüyorum onu, hala olmuyor bir şeyler. Aa, anne ne oldu ya?
O neydi?
Bu da olmuyor.
Traktör.
Oo, güzel bir evakuatör sanki. Burada baltalarını yaptım arkadaşlar traktörün. Oley! Arkadaşlar artık en sevdiğimiz dövüşe geldik. Bakın ne kadar güzel bir dövüş.
Bunu top lazım ya.
Nasıl yani toplam?
Bunu toplam çok iyi yapmak oluyor.
Bunun tekerleği nerede ya? Arkadaşlar hatırlarsanız altta tekerlek göstermişti ama tekerleği yok. Dalıyorum ben arkadaşlar. Oo!
Göstermemişti.
Göstermişti. Oo! Ay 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 ay. İyi. Hadi beni tutanlar arkadaşlar o kırmızı tutanlardan daha çok. Arkadaşlar burada hiç vuramıyorlar yani. Sadece kendi yerlerinde duruyorlar.
Bu büyükler.
Vursalar da birden yani yanlışlıkla vurarlar bence. Tekerleği bile yok ya bunun. Oo, anne! Ne yaptı ya bu? Az daha bütün emeklerimiz boşa gidecekti. Hı. Gördün mü?
Allahu Ekber, gittik. Ah. Ah. Resmen parçaladık arkadaşlar. Biz parçalayıcılarız. Yes! Kazandık.
Yıldız.
O zaman arkadaşlar bu videomu da sonlandırmak istiyorum. Hepsini bir yükseltelim sizin önünüzde, yanınızda. Buna bir şeyler oluyor. O zaman arkadaşlar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.